Aşkın deryasına düşersen eğer, kenara çıkmaya sal bulamazsın. Aşkın acısı çok tatlıymış meğer. Aşktan daha tatlı bal bulamazsın. Aşkın çaresini doktor bilemez. Akan gözyaşını kimse silemez. Eşin dostun bile seni dinlemez. İçini dökecek dil bulamazsın. Alıp da başın gidesin gelir. Mecnun olup çöle düşesin gelir. Aşkın ateşinde pişesin gelir. Yanarsın bitersin, kül bulamazsın. Özlemin hasretin var içindedir. Nere gitsen senin yar içindedir. Bülbül gibi ahuzar içindedir. Velakin konmaya dal bulamazsın. Dünyadan hayattan bak beziyorsun. Yemeden içmeden tok geziyorsun. Neyin var deseler çok kızıyorsun. Seni anlayacak kul bulamazsın. Bu nasıl ateştir, bu nasıl firak? Hiç kimse anlamaz, herkeste merak. Bırak sen yemeği içmeyi bırak, konuşmaya bile hal bulamazsın. Yaşadığın her şey gönlünde kalır. Çok şey gönle gelir, dilinde kalır. Her neye el atsan elinde kalır. Yara götürecek gül bulamazsın. Bir tütün bir çay arkadaşın, bu nasıl bir sevda oy arkadaşım. Kimleri delirtti say arkadaşım, akıllı bir aşık kul bulamazsın. Bülbül gibi feryat dallarda her gün, bayılır kalırsın kollarda bir gün, sendeler düşersin yollarda bir gün, tutup kaldıracak el bulamazsın. Nail gibi hayallerde yaşarsın, Ferhat olup yüce dağlar aşarsın, Kerem gibi düz yollarda şaşarsın, başını alıp gidecek il bulamazsın.